Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. 39 adımda TYT matematiği bitiriyorduk bildiğiniz gibi. İlk iki adımı bitirdiğimize göre şimdi geldik 3. adımımızın birinci kısmına. Burada arkadaşlar neyi işleyeceğiz? Pozitif, negatif sayıları işleyeceğiz. Burası çok ama çok önemli. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda abone değilsen hızlı bir şekilde abone olup gelebilirsin, videoya devam edebilirsin. Kitabında yoksa hızlı bir şekilde kitabı temin edip yine burada devam edebilirsin. Şimdi geldik pozitif sayılara ve negatif sayılara. Pozitif dediğim sayı nedir arkadaşlar? Sıfırdan büyük sayılara biz pozitif sayılar diyoruz. Pozitif sayıların tüm kuvvetleri de aynı zamanda pozitiftir. Mesela örnek verelim hemen şuraya. Mesela 2'nin karesi nedir arkadaşlar? 4 değil mi? Pozitif mi? Pozitif. 3'ün küpü nedir arkadaşlar? 27. Pozitif mi? Pozitif. Elimizdeki tüm pozitif sayıların kuvvetleri fark etmeksizin arkadaşlar ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Bu cebimizde bir bilgi olarak kaldı. A büyüktür 0 olduğuna göre A üzeri n büyüktür 0. Yani bizim yazdığımız şu kurallar yine geçerli olacaktır. Buraya çok ama çok dikkat edelim. Negatif sayılara geldik. Sıfırdan küçük tüm sayılara biz negatif sayılar diyorduk. Buradaki bir kritik nokta var. Oraya çok ama çok dikkat edelim. Mesela elimizde bir eksi 2 var. Eksi 2'nin karesini aldığım zaman neye eşittir gençler? Tabii ki hocam 4'e eşittir. <clears throat> Tamam, eksi 2'nin küpünü aldığım zaman nedir arkadaşlar? Hocam burası eksi 8'dir. Demek ki üstü çift olduğunda negatif sayı pozitife dönüşüyor. Üstü tek olduğunda negatif sayımız yine negatif olarak kalıyor. Buna çok ama çok dikkat edelim. Tamam mı? Negatif sayılarda böyle bir ayrıcalık var. Başka bir yerde yoktur. Buraya dikkat ederseniz hiçbir problem kalmayacaktır sevgili arkadaşlar. Anlaştığımıza göre şimdi gelelim sorularımızı çözmeye. Birinci sorumuz ne diyor? A negatif bir sayı. Hemen bunları not al. Şöyle yaz bunları. A küçüktür 0. Tamam. B pozitif bir sayı, yani B büyüktür 0. Bunu da yazdın. Güzel. Birer tam sayı olmak üzere aşağıdaki ifadelerden hangisi daima pozitif diyor. Biz pozitif arıyoruz. Şimdi burası negatif sayı değil mi? Evet. Burası nasıl bir sayı? Pozitif. Negatifle pozitifi topladığın zaman hocam sonuç negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Hemen bir örnek buna. Mesela buraya eksi 3 desem, burasına 5 desem, eksi 3 ile 5'i topladığın zaman hocam 2 oldu. Evet, pozitif oldu. Peki bunları değiştirdim ben buraya. Eksi 5 dedim. Buraya artı 3 dedim. Bunları topladığım zaman eksi 2 oldu. Yani sana söylemek istediğim şey bu. Negatif bir sayıyla pozitif bir sayı topladığın zaman sonuç pozitif de olabilir, negatif de olabilir, sıfır da olabilir. Anlaştık mı? Yani bu sayılar aynı seçersem sıfır da olabilir. Yani buradan hiçbir şey yakalayamaz. Daima dediği zaman bir şey yakalayamaz. Ama bize deseydik ki pozitif olabilir, negatif olabilir. Evet olabilir. Olabildiği durumlar var. Ama daima dediği zaman onu sil. Hemen gitti burası.
A çarpı B pozitif bir sayıyla negatif bir sayı çarptığın zaman bize yine negatif bir sayı verecektir. Burası küçüktür 0, yani negatif bir sayı oldu. Bunu eledik, bizden pozitif istiyordu. A eksi B. A'mız nasıl bir sayıydı? Negatif bir sayıydı hocam. B'miz pozitifti ama burada eksi olduğu için orası da negatif oldu. Yani sonuç olarak burası sıfırdan küçük bir sayı olmuş oldu. Bunları hocam anlayamıyorum diyorsan bunların yerine sayılar yazabilirsin sırasıyla. Anlaştık? Güzel. Bu da gitti. Bu negatif oldu. A bölü B. A'mız nasıl bir sayıydı? Negatif. Negatifi pozitife böldüğün zaman sonuç yine negatif gelecektir. Bu da gitti. Geldim E şıkkına. B'miz nasıl bir sayıydı hocam? Pozitifti. A'mız negatif bir sayıydı ama önünde eksi olduğundan dolayı burası artık artıya dönüştü. Artı ile artıyı topladığın zaman sana yine artı verecektir. Yani burası daima bize pozitif doğru cevabını verecektir. Umarım anlaşılmıştır. Geldik ikinci sorumuza. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi buradaki ifadeye baktığım zaman A ve B negatif sayılar değil mi? Her ikisi de sıfırdan küçük sayılar. O zaman negatifleri yapıştırdık. Tamam. Yanlış olanı arıyoruz. A artı B küçüktür 0. Şimdi burası negatif değil miydi? Evet. Burası negatif değil miydi? Evet. İki tane negatif tam sayının toplamı bize yine negatif vermeyecek midir? Evet hocam. Negatiftir diyor zaten. Doğru. Bir sıkıntı yok. Geldim B şıkkına. İki tane negatif sayının çarpımı bize neyi veriyor? Pozitif veriyor hocam. Evet. Burası da doğru. Biz yanlış arıyoruz. Geldim buraya. Bunu diğer tarafa atsak nasıl olur arkadaşlar? Bak bunu bu tarafa atın. Hemen pratik olsun. A büyüktür B. Peki bizim bu tarafta baktığımız ifade neydi? B büyüktür A. Ama burada diyor ki A büyüktür B. Demek ki bu ifade yanlış olacak. Tamam mı? Gel diğer şıklarda inceleyelim senin için. A'nın küpü. A nasıl bir sayıydı hocam? Negatifti. Negatifin küpünü de alsan yine negatif olarak kalacaktı. B'nin karesi. B nasıl bir sayıda? Negatif. Negatif bir sayının çift kuvveti bize pozitif verecektir. Negatif bir sayıyla pozitif bir sayı çarptığın an sana sıfırdan küçük bir ifade verecektir. Yani burası doğru olacaktır. Geldim buraya, bunu diğer tarafa at demiştim ben sana. B büyüktür A oldu. Hocam zaten B büyüktür A olarak bana verilmişti. Burası da doğru. Yani cevabımızın C şıkkı olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Buraları biraz anlata anlata geçiyorum. X ve Y birer tam sayıdır diyor 3. sorumuzda. Tamam, X'imiz demek ki negatif, Y'miz de pozitif olarak verilmiş burada. Hangisi her zaman negatif olduğunu söylüyor. Şimdi gel bak, kuvvetler var. Kuvvetleri güzel bir şekilde dinle. Negatif bir sayı değil mi? X evet. Negatifin küp yani tek kuvveti bize yine neyi verecekti? Negatif verecekti. Hocam bunu bir detaylandırır mısınız? Mesela örnek verdim ya, eksi 2'nin küpü. Bu neye eşittir arkadaşlar? Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2'dir. Peki hocam bu eksi ile eksinin çarpımı neyi veriyordu? Artı. Bu artı ile bu eksinin çarpımı bize neyi veriyor? Eksi. Yani eksi bir yere kaybolamıyor. Anlaştık mı? Tek olduğundan dolayı.
Geldim Y. Y nasıl bir sayıydı hocam? Pozitif bir sayıydı. Pozitifin karesi de yine pozitif yapacağından dolayı burası pozitif olarak geldi. Bu ikisinin çarpımı ne yapar arkadaşlar? Negatifle pozitifin çarpımı bize küçüktür 0, yani negatif bir sayı verecektir. Her zamandır evet cevabımızın A olması beklenir. <clears throat> Umarım anlaşılmıştır. İstiyorsanız diğer şıkları yapalım. Bir tane yapalım. Şu çarpımlardan birer tanesini yapalım. Şimdi x kare x'imiz nasıl bir sayıda? Negatifti. Negatifin karesi ne yapar? Pozitif yapar. Çarpı y zaten pozitifti. Pozitifin tüm kuvvetleri pozitiftir. Burası da pozitif. Çarptığın zaman yine artı. Biz negatif arıyorduk. Bu olmaz. E şıkkında yapalım. Geçelim bu soruyu. X'in karesi x neydi? Negatif bir sayıydı. Negatifin karesi yani çift kuvveti bize artıyı verecektir. Çarpı y zaten pozitifti. Pozitifin tüm kuvvetleri pozitiftir. Bunları çarpınca yine bize pozitifi verecektir sevgili arkadaşlar. Umarım anlaşıldı. Geldik 3. sorumuz da bu şekilde. Geldik 4. sorumuza. A, B, C tam sayılar olmak üzere A küçüktür 0, B 0 küçüktür B, B de küçüktür C olmak üzere hangileri pozitiftir diyor. Şimdi sen burada A'nın negatif olduğunu biliyorsun, B'nin pozitif ve C'nin de pozitif olduğunu biliyorsun. Aynı zamanda C ifadesi B'den daha büyük. C büyüktür B'den. Şimdi sana bir soru. Mesela B yerine 3 yazmak istiyorum, C yerine 5 yazmak istiyorum. Sen küçükten büyüğünü çıkardığın zaman, küçükten yani 3'ten 5'i çıkardığın zaman bu nasıl bir sayı olur? Artık negatif bir sayı olur. Ama sen büyükten küçüğü çıkardığın zaman bu nasıl bir sayı olur? Normal pozitif bir sayı olmuş olur. Buna da dikkat et. Tamam mı? Yani buraya A'mız nasıl bir sayıydı? Negatif sayıydı. B eksi C küçükten büyüğü çıkardıktan sonra burası artık negatif olur. Negatifle negatifi çarpsam bunun sonucu tabii ki de pozitiftir. Anlaştık mı? Geldim bunu aldım. B çarpı A eksi C. B'miz nasıl bir sayıydı hocam? Artıydı. Tamam. A'mız negatif bir sayıydı. Evet. C'miz pozitifti ama önündeki işaretten dolayı orası da negatif oldu. Yani burası komple negatif artık. Pozitif bir sayıyla negatifi çarpsam buranın sonucu ne olur? Negatif bir sayı olmuş olur. Yani burası istediğimiz bir cevap değildir. Üçüncü öncüle geldim. C sayısı zaten pozitifti. Buraya pozitif yazdım. B eksi A. B'ye baktığım zaman pozitifti. Evet. Pozitifti. A'ya baktığımız zaman negatifti ama önüne eksi aldığı için tekrardan pozitif oldu. O zaman buranın tamamı sonucu pozitif oldu. İki tane pozitif sayının çarpımı bize yine pozitif verecektir. Yani biz burayı da almamız gerekiyor. 1 ve 3 doğru cevabımız olacaktır sevgili gençler. Geldik 5. sorumuza. ABC birer tam sayı olmak üzere bu ifade olduğuna göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi bunların işaretlerini hemen yaz. C'miz pozitif, B'miz negatif, A'mız da negatif olarak gelmiş. Tamam.
A ile B'nin toplamı büyüktür 0. Hocam A negatif bir sayıydı, B negatif bir sayıydı. İki tane negatif sayı toplasan yine negatif yapacak. Burası yanlış. Tamam mı? A ile C'nin çarpımı hocam A negatifti, C pozitifti. Bu ikisinin çarpımı negatif olacaktır. 1 eksi 1 artı. Bunları çarparsan eksi olacaktır. Yani burası elendi. Geldim diğer tarafa. Bak bunu diğer tarafa at demişim sana. B küçüktür C'den. C büyük değil midir B'den? Evet hocam doğru. Tamam kalsın. Şimdi anlık bu geldi ama bakalım. A ile B'nin çarpımı küçüktür 0. A'mız neydi? Negatifti. B'miz neydi? Negatif. İki tane negatif sayının çarpımı bize pozitif verecektir. Ama demiş ki negatif. Bu yanlış. Tamam mı? Bu şekilde ilerleyeceğiz. Geldim buraya, bunu diğer tarafa attım tabii ki de. C küçüktür A. Yani A C'den daha büyük olduğunu söylüyor. Baktığın zaman A zaten negatif. C pozitif. Böyle bir şey mümkün olamaz. Bu da gitti. Cevabımızın C olması gerekiyor sevgili gençler. Anlaşıldı. Geldik 6. sorumuza. A ve B birer tam sayı olmak üzere A çarpı B küçüktür 0. O da küçüktür A olduğuna göre her zaman pozitifi soruyor bize. A'mız nasıl bir sayı? Pozitif zaten sıfırın sağ tarafında bulunduğundan dolayı. Geldi buraya A çarpı B ifadesi sıfırdan küçük. A neydi? Pozitifti hocam. O zaman B'nin kesinlikle negatif olması gerekiyor ki ikisinin çarpımı bize negatif bir sayı versin. Temel amacımız bu. Tamam. A'yı ve B'yi bulduk. Güzel. A'mız nasıl bir sayıydı? Pozitif. B'miz negatif bir sayıydı. Bu ikisini topladığım zaman hocam bilmiyorum ki. Artı da olabilir, eksi de olabilir, sıfır da olabilir. Bilemem bunu. O yüzden her zaman dediği için bu olmaz. Tamam mı? A eksi B, A'mız nasıl bir sayıydı? Pozitifti. B'miz de negatifti. Ama önüne eksi geldiği için burası da artık pozitif olur. Sonucumuz da pozitif olmuş olur. Bizden zaten pozitif istiyordu. Bu olur. Geldim diğer taraftaki sayıya. A küp çarpı B kare. A'mız nasıl sayıydı? Hocam pozitif. Pozitifin tüm kuvvetleri pozitiftir zaten. Çarpı. B'miz negatif bir sayıydı ya. Negatifin çift kuvveti bize pozitifi verir. O zaman bu ikisinin çarpımı bize yine pozitifi verecektir. Bu da olur. Cevabımızın 2, 3 olması gerekiyor sevgili gençler. Umarım anlaşıldı. Bu sayfayı geçtik. Geldik bir sonraki sayfamıza. 7. sorumuz. <clears throat> Bize ne söylüyor? X, Y, Z birer tam sayıdır. Bu ifade olduğuna göre X, Y, Z'nin işaretleri hangileri olabilir? Buradaki ortak olan ifade kim? Y. Tamam, Y'ye göre işlem yapacağım o zaman. Y bir pozitif seçeceğim, bir negatif seçeceğim. Çünkü başka çaremiz yok. Y burada pozitif olarak seçtiğimiz takdirde sen sonucun ne olduğunu biliyorsun, negatif. O zaman burası pozitifse diğer taraftaki ifadenin negatif gelmesi lazım ki çarpımları bize negatif versin. Devamına geldiğim zaman y'miz pozitif olduğundan dolayı z'mizin de pozitif olması gerekir ki sonucumuz pozitif olsun. Tamam mı? Olabilir dediği için bunları denemek lazım. X'imiz negatif, y'miz pozitif, evet. Z'miz de pozitif. Evet, burası olur. Tamam mı? Burayı sildim. Geldim bu sefer y'yi negatif yapacağım. Çünkü ortak olan y'ydi. Y'yi burada negatif aldım. Y'yi negatif aldım. Şimdi sıra x ve z'yi bulmakta.
Şimdi çarptığımız zaman bize negatif sayı vereceğinden dolayı x'imizin burada pozitif olması gerekiyor. Evet hocam. Buraya geldiğim zaman bize pozitifi vermesi gerekiyor ya. Evet hocam, bu zaman burasının eksi olması gerekiyor. Doğru söylüyorsun. Böyle bir şık var mı bakalım hemen. X'imiz artı. X'imiz artı artı. Y'imizin eksi, eksi, eksi. Z'imizin de eksi olduğu 3. öncül var. Yani 2 ve 3 bizim doğru cevabımızın olması gerekiyor sevgili gençler. Anlaştık mı? Güzel. Geldik 8. sorumuza. ABC tam sayıları için olduğuna göre ABC sayılarının işaretleri hangisidir diyor. Şimdi burada dikkat etmen gereken neresi? Nereden başlayacağım hocam? Tabii ki en sağdan başlayacaksın. A'mız nasıl bir sayı? Pozitif. Tamam. Bu cepte. Sonra A çarpı B sayısı ne olmuş? Negatif olmuş. A pozitifti. O zaman B'nin kesinlikle negatif olması gerekiyor. Güzel. A'mız pozitifti. B'miz negatifti. Ve bu işlemin sonucu da sıfırdan küçük olduğundan dolayı negatif bir sayıdır. Bunları çarptığımız zaman negatifi yakalayabileyim diye şuraya hemen kontrol et bak. Şu ikisini çarptım negatif. O zaman negatiflik bozulmasın diye şuraya tabii ki de artı demek zorundasın sevgili arkadaşım. Anlaştık mı? Güzel. Artı eksi artı bizim doğru cevabımız olacaktır. Yani C şıkkında bu var. Tamam mıdır? Geldik 9. sorumuza. ABC tam sayılar olmak üzere olduğuna göre ABC sayıların işaretleri sırasıyla hangisidir diyor. Tekrardan bunlara benzer sorular. Çok güzel sorular. Hemen çözeceğiz bunları. Nereden başlayacağız hocam? Tabii ki ilkinden başlamayacaksın. Kuvveti olan ifadeden başlasan daha kolaylık sağlar sana. Hangisinin kuvveti var hocam? İkinci ve üçüncüde. Tamam, o zaman oradan başlayacağız. Bir de kare varsa hemen oradan başla. Ya da çift kuvvet varsa hemen oradan başla. Şurası kare olduğundan dolayı burası her zaman A'yı bilmiyorum bak. A'yı bilmiyorum. Kuvveti çift olduğundan dolayı burası pozitiftir. Bak A'yı bilmediğim halde. O zaman C ne kalıyor ki negatif olsun? Hocam C negatif olursa bu iki çarpım da negatif olur. Güzel. C'yi buldum. Daha sonra gel bir aşağısına. C neydi? Negatifti. Negatif bir sayıyla hangi sayıyı çarpsam negatif bir sayı olur? Tabii ki de hocam pozitif bir sayı. O zaman B buradan kesinlikle pozitiftir. Bak şunu söyledik. B küp ifadesi pozitif değil mi? Evet. Bir sayının küpü pozitifse demek ki B'nin kendisi de pozitiftir demek zorundasın. Böyle bir zorunluluk doğuyor. Tamam mı? B'miz pozitif. Burayı yazdım. B'miz pozitif ise gel şimdi A'yı bulalım. Hocam A'yı bulmadık mı? Hayır, bulmadık. A'nın karesini bulmuştuk pozitif olarak. O yüzden geldim B'yi artı olarak yazdım. Şimdi sen artı bir sayıyla neyi çarparsan sıfırdan büyük olur. Tabii ki de hocam artıyla bir şeyi çarptığın zaman. Anlaştık mı? A'mız artı. A artı yani pozitif. B'miz yine pozitif. C'miz burada negatif olarak geldi. Yani artı artı eksi A şıkkında mevcuttur sevgili arkadaşım. Anlaştık mı? Geldik 13 sorumuza.
Diyor ki bize x, y, z birer tam sayıdır. Evet. Bu olduğuna göre ifadelerden hangileri negatif bir sayıdır? Tamam, güzel. Dediğim gibi kuvvetlerden başlayacaktın. Hocam burada çift bir kuvvet var. Evet. Buradaki çift kuvvet her zaman artı gelir ama x'i bilemeyiz. Evet, doğru söylüyorsun. Çünkü x negatif olursa yine karesini aldığımızdan dolayı pozitif olur. Pozitifse zaten karesini aldığım zaman yine pozitif olacağından dolayı x'i bilemeyiz. Geldim y'ye. Y'yi nasıl bulacağız hocam? Artıyla neyi çarpsan artı yapar? Tabii ki artı. Y kesinlikle artıdır. Tamam mı? Geldim buraya, y'nin küpü artının küpünü alsa yine artı. Burası sürekli olarak artı. Z ile çarptım, sıfırdan küçük bir sayı oldu. O zaman z buradan eksidir. Tamam. Y ve z'yi bulduğuna göre x'i de bulabilirsin. Y'miz neydi? Pozitifti. Z'miz neydi? Negatifti. Tamam. Sonucun da pozitif olduğunu biliyorum. Bak sonuç pozitif. O zaman x'in burada kesinlikle eksi olması gerekiyor ki şunların çarpımının tamamı bize pozitif bir sayı versin. O zaman bunları bulduk. X'imiz neydi gençler? X'imiz eksiydi. Y'miz artıydı. Ve Z'miz de eksi olarak geldi. Bunları bulduk. Tamam. Şimdi gelelim bunları yerine bırakalım. Hangileri negatif olduğunu bulalım. X'imiz negatif sayı değil miydi? Evet. Y'miz neydi? Pozitif. Ama önde eksi olduğu için burası eksi, yani burası komple negatif olmuş oldu. Bu olur. Geldim diğer tarafa. Y eksi Z ifadesi. Y'miz nasıl bir sayıydı hocam? Pozitifti. Z'miz negatifti. Ama önünde eksi olduğu için burası komple artık artıya dönüştü. Tamam mı? Burası olmaz. X artı Z. X'imiz negatifti. Z'miz negatifti. İki tane negatif sayı toplasan sana yine negatif sayı verecektir. Bu da olur. Biz zaten negatif arıyorduk. Cevabımızın 1 ve 3 olması gerekiyor sevgili arkadaşım. Geldik 11. sorumuza. Bolca kuvvetler var. Hangisi her zaman negatiftir diyor bize soru. Tamam. Kuvvetlerden başlıyorum. Çift kuvvetlerden başlayacağım. Bak buraya çok önemli. Bak şurada çift kuvvet var. Bunu bilmiyorum. Burası pozitif. A'yı bilmiyorum ama. Burası yine çift bir kuvvet var. Burası pozitif. C'yi bilmiyorum ama. Geldim buraya, B kesinlikle negatif olması lazım ki bu üçünün çarpımı bize negatif bir sayı versin. Kesinlikle B'nin küpü negatiftir. O zaman B'nin kendisi de negatiftir. Negatif kuvvetin küpü yine negatifi verecektir. Güzel. B'yi buradan bulduk. Burayı artık silelim. Burada yapacak bir şey yok. Burada eksi hakkında bir şey elde edemedik. B'miz negatif olduğuna göre şurası artık ne oldu? Bak negatifin karesini aldığından dolayı burası artık pozitiftir. Hocam A ile C'nin çarpımı, bak dikkat et. A ile C'nin çarpımı ne olması lazım? Büyüktür 0 olması lazım. Tamam. O zaman A eksi C eksi olursa olur. Doğru söylüyorsun. Ya da A artı C artı olursa olur. Güzel. Buradaki ifadelerimizde biraz farklılık var. Bak A'mız eksi iken B'miz yine eksi. C'miz burada ne olacaktır? Eksi. 3'e birden eksi olacak. Ya da A'mız burada bak bu sefer değiştiriyorum artı. B'miz yine eksi. C'miz burada artı olarak geldi. İki tane farklı durum oluşuverdi burada.
Şimdi her zaman negatiftir diyor ya, ona bir gelelim. A artı B artı C. Bak şuradaki ifadeyi kullanırsam yani buradakini, evet sürekli olarak negatif gelecektir. Ama şuradakini kullanırsam negatif ya da pozitiflik hakkında yorum yapamam. Bilemem burayı. O yüzden kesinlik olmadığından dolayı burayı eledim. Daha sonra geldim şuradaki iki ifadeye. Üçünün çarpımı negatif mi acaba? Üçünü çarptığın zaman hocam burası pozitif, buna çarptın negatif. Evet. Hocam bu ikisini çarptın pozitif, buna çarptın negatif. Evet. Demek ki sürekli negatif geldiğinden dolayı bunu kesinlikle almakla zorundayız. Tamam mıdır? Diğer tarafa geldik. A artı C çarpı B. A ile C'yi topladığın zaman hocam negatif bir sayı. Evet, burası negatif. Negatife çarptığın zaman direkt ne oldu? Pozitif oldu. O zaman orası zaten bir tanesi gittiyse zaten devamına gerek yok. Cevabımızın burada yalnız 2 olması gerekiyor sevgili gençler. Tamam mıdır? Geldik bu testteki son sorumuza sevgili arkadaşım. X, Y, Z tam sayıları için bu bilgiler veriliyormuş. Tamam. X, Y, Z sayılarının işaretleriyle ilgili kesinlikle doğrudur diyor. Tamam. Şimdi geldim buraya. X büyüktür Y ve Y çarpı Z de küçüktür 0. Tamam. Şimdi ben X ve Y arasında, Y, Z arasında bir bağlantı bulmam lazım. Diyor ki bize X negatif ise, bak X'imiz negatif ise Y zaten kesinlikle negatif. Tamam mı? Pozitif olamaz ki. Çünkü zaten bildiğiniz gibi pozitif sayıların tamamı negatiflerden büyük, negatif sayıların tamamı da pozitiflerden küçük olmak zorunda. Sen X'e negatif dedin ya. Bu büyüktür. Tabii ki de negatif sayıdan büyük olacak. Başka bir şansımız yok. O zaman geldi buraya Y'yi negatif yazdın ya. Y çarpı Z'den negatif olacak ya. O zaman Z buradan pozitif oldu. Bunu bulmamıza gerek var mıydı? Yok galiba. Zaten X negatifse Y negatiftir. Tamam, burası doğru. Bunları sildim. Geldim ikinci öncülümüze. İkinci öncülde ne diyor? X'imiz pozitif ise dur orada. X artı ya. Y'nin kesinlikle ne olması lazım arkadaşlar? Y burada eksi olsun. Tamam. Y'miz eksi olduğu zaman buradaki Z ifadesi ne olması lazım? Pozitif. Peki pozitif mi? Z pozitif diyor ama her zaman sağlanıyor mu acaba? Hemen bakmamız lazım. Bak sen dedim ki X'imiz pozitif ya. Y'miz burada kesinlikle negatif mi? Hayır hocam. Burası pozitifken burası da pozitif olmuş olabilir. Mesela X'imiz 5, Y'miz 3 olabilir. Evet. Peki buraya geldim pozitif yaptım. Bunun ne olması lazım? Negatif. Z pozitif diyordu. Bir pozitif geldi, bir negatif geldi. Yani her zaman sağlanmış olamaz. Burayı sildim. Güzel. Geldim diğer tarafa. Bunları tekrar sildim. Diyor ki bize Y'miz pozitif ise Y pozitif. Tamam, burası artı. Z negatiftir. Evet, Y pozitif olacak ki Z de negatif olacak ki bunları çarptığın zaman sıfırdan küçük bir şey elde edeyim. Burası kesinlikle doğru. Cevabımızın 1 ve 3 olması gerekiyor sevgili arkadaşım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer videomuzda görüşmek üzere.